Merhaba. Biz İYİ Parti olarak gençlerin Türkiye'deki dertlerini çok iyi biliyoruz. Hem gençler için gençlerle beraber de yaptığımız programda konuştuğumuz arkadaşlarımızdan dinlediğimiz dertleri, sahada bize gelip çalışmalarımızı yaparken bize dertlerini söyleyen arkadaşlarımızı, hem de genç siyasetçilerimizin sahadan arkadaşlarından getirdiği genç sorunlarını çok iyi biliyoruz. Bugüne kadar yapılan bütün genç araştırmalarını çok iyi biliyoruz. Gençlerin birinci derdi ekonomi. Ekonominin altında işsizlik, liyakatsizlik, KYK, burs, yurt ve benzeri problemler var. Barınma problemi var, beslenme problemi var. İkinci sorunları adalet. Adaletin altında ifade özgürlüğü var ve adaletsiz olan bütün hakim savcı kararları, toplumsal vicdanı etkileyen olaylar var. Üçüncü sorunları mülteciler. Güvenlik problemi olan gençler mültecileri bir sorun olarak görüyorlar. Dördüncü problemleri eğitim. ÖSS, YGS, LYS, SKS adına ne derseniz deyin sürekli değişen sınav sistemiyle beraber eğitimin kalitesizleştirilmesinden en çok etkilenen gençler oluyor. Beşinci sorunsa genç temsiliyeti. Biz İYİ Parti iktidarında alacağımız makroekonomik kararlarla beraber gençlere yönelik KYK burs kredi tutarını 2000 liranın üstüne çıkartacağız. Geri ödemede faizi sileceğiz. Barınma problemini çözeceğiz. Yurt ihtiyacı olan bütün gençlere yurtları ücretsiz vereceğiz. Beslenme gibi bir ihtiyacı olmayacak bir gencin. Eğitim hayatındaki bir genç beslenme problemini düşünmeyecek. 18-26 yaş arası her gence temel yaşam gelirini sağlayacak, beslenme ve barınma gibi ihtiyaçlarını giderecek bir miktar para ödeyeceğiz ve bu karşılıksız olacak. Aynı zamanda yurtlardaki yemekler ücretsiz olacak. Adalet. Biz iktidara geldiğimiz an ilk gün adalet sistemi değişecek ve vicdanlara rahatlık gelecek. Torpil kelimesini ortadan kaldıracağız. Liyakatsiz atamaları ortadan kaldıracağız. Mülakatları kaldıracağız. Gençler bir daha adaletsizliğe uğramayacak. Mülteciler. Mültecileri biz 3 yıl içerisinde göndereceğimizi açıklamıştık. Bu gençlerin 3. sorunu olan mülteciler sorununu da kökten çözecek. Aynı zamanda zaten kadın taciz ve tecavüz olayları yaşanırken kadınlarımız, erkeklerimiz ve gençlerimizin tamamı artık güvenlik sorunu yaşamayacak. 4. Eğitim. Eğitimde alacağımız radikal kararlar ve eğitim kurumlarını nitelikleştirerek gençlerin eğitim sorunlarını çözeceğiz. Çok kuralları belli, sınavın ne olduğu belli ve eğitim sisteminin ne olduğu belli olarak müfredatlar dünya standartlarına uygun olarak gelişecek ve OECD verilerinde eğitimli gençlerimizin oranı ve nitelikli eğitimimiz artacak. 5. Genç temsiliyeti. İYİ Parti iktidarında gençler temsil edilecek. Mecliste, partide, sokakta, STK'larda her yerde gençlerin sesi duyulacak. Aynı zamanda televizyonlarda da artık gençlerin sorununu konuşacak. Biz parti olarak gençlerin sorunlarını kendi genel merkezimizde ve parti teşkilatlarımızda temsil ediyoruz. Önümüzdeki 14 Mayıs'ta gerçekleşecek seçimde de genç oranınca meclise genç milletvekili sokmayı planlıyoruz.